Herkese merhaba gençlik. Yeni bir yöntemle, yeni bir taktikle karşınızdayım. Bu videomuzda arkadaşlar size herhangi bir istediğiniz bir aracınıza God Mode yapıyorsunuz. Yani lafın kısacası aracınız patlamıyor arkadaşlar. Camlarından kurşun geçiriyor fakat kuruma tarzı bir araç alırsanız, yani şu küçük camlarından olan araçlar zırhlı, Night Shark olabilir, kuruma olabilir. Var da var. Artık size kalmış. Dediğim gibi aracınız patlamıyor ama camlarından kurşun geçirebiliyor. Şimdi bu yöntemimiz için ne lazım? Lazım olanlar sadece şöyle yanımda gördüğünüz uzaylı arkadaşım gibi bir tane bir arkadaşınız olması gerekiyor. Başka da bir şey gerekmiyor. Bir de tabii ki az önce dediğim gibi modlamak istediğiniz araç. Aracınıza binmeden önce şöyle touchpad'inize basın, araçlar bölümüne gelin ve ardından da araçlara izin verme yerine herkese açık yapın arkadaşlar. Bunu yaptıysanız ardından aracınıza biniyorsunuz. God Mode'a sokmak istediğiniz araca. Ondan sonra haritada herhangi bir Los Customs'a geliyorsunuz. Fark etmiyor. Bütün Los Customs'larda oluyor. Ardından da bu yöntemi şu anda yapmadan gene şunu da belirteyim. Aracınız ölseniz de hala God Mode'da kalıyor. Aracınızı değiştirmediğiniz sürece ve yeni lobiye geçmediğiniz sürece bu God Mode hani kaybolmuyor, öyle diyeyim. Şimdi tekrar dönelim nasıl yapıldığına. Aracınıza biniyorsunuz arkadaşınızla. Los Customs'un önüne geliyorsunuz. Ardından şöyle kapının açılmasını sağlıyorsunuz. Burada gaz tuşuna basarken, yani garajın içine girerken arkadaşlar Options tuşuna basıp arabanın yuvarlanmasını sağlamanız gerekiyor. Şimdi bu dediklerimi ben uyguluyorum. Arabaya gaza bastım. Options'a dışarıda basın ki araba zaten kendiliğinden yuvarlanıyor garajın içine. Ardından böyle bir ekran gelecektir size. Yani gördüğünüz gibi harita gözüküyor. Komple Los Customs'un şeyi, yani dış olduğu yerin haritası. Ve arka planda da gördüğünüz gibi şu anda tamirhanenin içindeyim. Aracınızda şimdi bu şekil buraya gelin. Hani fark etmiyor gerçi ama yapmamız gerekenler burada sağ yön tuşu ve aynı anda üçgen arkadaşlar. Yani araçtan inme tuşu. Sol üstte de gördüğünüz zaten modifiye etme yerinin tuşu da sağ yön. Şimdi burada Araca inme tuşuyla ve sağ yön tuşuna arka arkaya spammen yani basıyorsunuz ve ardından da zaten zamanlamayı tutturursanız cash card gibi açılıp karakteriniz araçtan kendiliğinden inecektir. Yani tutturmamız gereken budur. Şimdi ben bu dediklerimi bir uyguluyorum.
What brings you in today?
Bakın cash card açılır gibi oldu. Evet, şu anda bakın gördüğünüz gibi direktmen cash card menüsü falan kapandıktan sonra arkadaşınızla beraber tamirhaneden çıkıyorsunuz ve şu anda kendimizi, daha doğrusu aracımız God mode oldu mu diye testimizi burada bir ilk yapmamız gerekiyor. Yani onu da nasıl yapıyoruz? Arabanın kapısına gidiyorsunuz kendi aracınızın. Açmak istediğinizde bakın gördüğünüz gibi şu anda aracın kapısı açılmıyor. Şimdi burada aracımızın God modda olduğunu artık bize gösteriyor zaten. Araca nasıl bineceğiz onu size göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar touchpad'imize basıyoruz ve araçlar kısmında, yani araçlara izin verme bölümünde sağ veya sol yöne basık tutuyorsunuz. Arkadaşınız oyun indiriyor zaten. Burada elinizi basık tutarken üçgeni arka arkaya basıyorsunuz araca binene kadar.
I'm gonna mess you up.
Bunu bakın gördüğünüz gibi bir zaman sonra kendiliğinden araca biniyor zaten. Şimdi burada touchpad'imizi kapatabiliriz. Arkadaşımız direktmen raketli herhangi bir silahla direktmen aracımıza sıksın. Herhangi bir aracınız da olabilir, fark etmiyor. Kuruma normalinde 1-2 tane raketi hani patlamıyor öyle diyelim ama gördüğünüz gibi aracımıza hiçbir şey olmuyor. Şimdi bu God Mode'u istediğiniz tüm araçlarınıza yapabilirsiniz. Ama şöyle bir küçük hilesi demeyelim de şeyi var. O da camlardan silahlı kurşun geçirebiliyor. Onun için kuruma tarzında araçlar alırsanız camlardan da yani küçük oluyor zaten gördüğünüz gibi. Neredeyse sizi aracınızı patlatamıyorlar zaten ama sizi vurmaları imkansız diyebiliriz. Eğer diyelim ki şimdi biz öldük. Arkadaşımız şimdi bize camdan şöyle bir sıksın kafamıza. Öldükten sonra da yani size amacım tekrar bu aracın God modda olduğunu göstermek. Yani lobiyi değiştirmediğiniz sürece ve aracınızı değiştirmediğiniz sürece God Mode'unuz bozulmuyor arkadaşlar. Şimdi geliyoruz gene aracımıza. Evet, şu anda tekrar aracımıza bindik. Gördüğünüz gibi hala God Mode aktif. Eğer ki araca binerken hani kapı kilitli gibi olursa az önceki yaptığımız gibi touchpad'inize basın ve araçlarda hani izin verme bölümünde sağ veya sola basık tutaraktan kapının yanında üçgene araca binene kadar basmanız gerekebilir. Tabii ki aracın kapısı açılmazsa arkadaşlar. Evet, yöntemimiz buydu. Fazla bir zorluğu yok. Sadece dediğim gibi Los Customs'un içinde o cash card bölümünü biraz tutturmanız gerekebilir. Onun için aşağı yukarıya şöyle birkaç kez denemeniz gerekebilir. Sabırlı olun. Ondan sonra dediğim gibi aracınızı God Mode'a sokabilirsiniz. Evet, yöntemimiz buydu diyorum. Artık bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.